Birlikten kuvvet doğar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, dağların ardında, derelerin ötesinde bulunan bir köyde yaşlı bir çiftçi varmış. Bu çiftçi çok hastaymış. Bu çiftçinin geride bırakacağı beş tane çocuğu varmış. Diğer dünyaya göç etmeden önce bu beş çocuğuna bir hayat dersi vermek istemiş. Sıkıntılı bir durum olduğunda beraber çalışabilsinler, birbirlerinden güç alabilsinler istemiş. Sabah güneş doğunca tüm çocuklarını yanına çağırmış. Sonra hepsine bir göz gezdirip ortanca oğluna seslenmiş. Gidip bahçeden bir sürü koparılmış, kesilmiş dal getirmesini istemiş. Oğlan dal parçalarını getirince hepsini odanın bir kenarına koymuş. Baba ise sessizliğini bozarak, "Her biriniz bu dal parçalarından bir tane alsın," demiş. Bunun üstüne her çocuk birer tane dal parçası almış. Ardından oğullarına o dalları kırmalarını istemiş. Bunun ardından her çocuk teker teker o dalları kırmış. Hiçbiri zorlanmadan kırıvermiş. Olayın ne olduğunu anlamaya çalışıyorlarmış hala. Ardından yaşlı çiftçi yatağında doğrulmuş. Biraz dal parçası istemiş. Almış eline bir ip ve bu dal parçalarını birbirine bağlamış. Kalın bir hale gelen dal parçaları artık daha kuvvetliymiş. Bu yaptıklarını beş oğlu halen merakla izliyormuş. İç sesleriyle acaba ne yapacak diye düşünüyorlarmış. Yaşlı çiftçi ip ile bağlayarak oluşturduğu dal parçalarını her oğluna teker teker kırdırtmayı denemiş. Kim ne kadar kuvvet uygularsa uygulasın hiçbiri kıramamış. Bu olayın nasıl sonuçla, sonuçlanacağını beş çocuk da merak ediyormuş. Ama kimse kıramayınca babası söze girmiş. Yüzünde bir tebessüm ile çocuklarına, "Gördünüz mü? Ne yaparsanız yapın birlikte olanları daha zor kırarsınız. Ben yakında bu dünyadan göçeceğim. Sizler de bir arada olarak tüm zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Tek başınıza kalırsanız zorluklar sizi çiğneyecektir. Ama bu ip ile birbirinize bağlanırsanız kim gelirse gelsin size zarar veremez. Böylece tüm problemlerinizi sorunsuz bir şekilde çözebilirsiniz. Bu yüzden ne olursanız olun, aranız kötü bile olsa mutlaka birlik olun," demiş. Bu sözleri söyledikten sonra bazı çocuklarının gözünden yaş gelmiş. Bu durum karşısında babası tüm çocuklarını teke, teker teker öpmüş ve hepsine aynı anda sarılarak onlara her zaman birlik olmaları gerektiğini hatırlatmış.